Uzun bir aradan sonra tekrardan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte son dönemlerde popüler olan işlemcilerle kazım yapıp para kazanabileceğimiz Epic Cash nasıl kazılır bunu anlatacağım. Videoya başlamadan önce kanalımıza bir abone olursanız sevinirim. 470 abone. Uzun zamandır video atamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, Epic Cash 2019-2018 yıllarında çıkmış. İşlemciyle şu anda mining'e açık ve şu anda görmüş olduğunuz gibi sadece Vitex borsasında bulunuyor. Ne kadar güvenilirdir değildir bilmiyorum ama ben çok bir şey kaybetmeyeceğimiz için deneme taraftarıyım. Bunun için de ilk önce tabii ki de ne yapmamız gerekiyor? Vitex sitesine girip buradan Download bölümünden desktop veya masaüstü cüzdan oluşturmamız gerekiyor. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar burada zaten WinExe'yi görüyorsunuz. Bunu indirmeye başlatacaksınız. Ben zaten indirmiştim. O yüzden bu sahneye geçeceğim. İndirip kurduğunuz zaman karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Burada bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Bir hesap oluştur diyoruz. Hesap adı tamamen random. Ne koymak isterseniz. Kripto maden yazalım. Şifreyi de tamamen siz belirliyorsunuz. Şifreyi girdikten sonra böyle bir kelimeler geliyor. Bu artık Turtle Coin'de de farklı işlemciyle kazılan farklı coin'lerde de, yani bu cüzdanlarda zaten standart bir şeydir. Bu kodları saklayın, hesabınızı kurtarmada yardımcı olur. Ve gönder butonuna bastıktan sonra şu an açıldı. Buradan parolamızı girmemizi istiyor bizden. Parolayı girip giriş yapıyoruz ve böyle bir cüzdan açılıyor. Bu bizim Epic cüzdanımız olacak. Buraya kadar her şey normal. Burada da zaten Epic cüzdanımızı görebiliyorsunuz. Buraya Epic yazınca. Evet, en son cüzdanımızı kurduk. Şimdi Ice Mining'de madencilik yapacağız ve bunun için SRB Miner indirmemiz gerekiyor. Hemen SRB Miner yazıp akabininde buradan Windows için olanı indirmeye tıklayabilirsiniz. Ben indirdiğim için tekrardan indirmeyeceğim. Akabinde bu sayfayı da kapattıktan sonra SRB Miner'ı klasörden çıkarttığınızda böyle bir ekran gelecek karşınıza. Hangisinde yapmak isterseniz yapın, fark etmez. Ben buraya zaten bir tane dosya oluşturdum. Ama sizin için tekrardan bir dosya oluşturacağım. Burada işte farklı farklı coinler, Ninja Coin, Ergo Coin vesaire gibi. Siz tamamen hangisini istiyorsanız ya kopyalayıp yapıştırın ya da buraya İsmini değiştirerek Epic yazın, Epic GA yazın. Tamamen size kalmış bir şey. Bunu yazdıktan sonra düzenle bölümüne giriyoruz. Burası önemli. Burada çünkü değiştirmemiz gereken bazı yerler var. En önemli, en dikkatli olmamız gereken yerler aslında burası. Şimdi bu ekrana geldiğimizde algoritma bölümündeki bu yazıyı silip buraya random epic yazmamız gerekiyor. Random epic yazdıktan sonra şimdi hemen burayı silebilirsiniz. Buranın bizim için hiçbir önemi yok arkadaşlar. Buraya random epic yazdık. 2 tire havuz olarak gözüküyor. Burada ergo havuzunu şöyle komple sildim. Bunu sildikten sonra sadece bakın random epic yazdım. Çift tirem var. Pool yazdım. Oraya arkadaşlar epic nokta hashrate nokta to bunu yazıyoruz. Pool bölümünü epic nokta hashrate nokta to ve havuz portu da 4000. Onu da şöyle göstereyim hemen. Buraya girdiğinizde icemining.ca'ya siteyi aşağıya koyacağım. Epic bölümüne bastığınız zaman zaten burada size havuz için ne girmeniz gerektiğini, havuzun IP'sini gönderiyor. Bunun akabininde şimdi burada bir cüzdan bölümümüz var. Bu cüzdan bölümünü de tekrardan siliyoruz ve buraya cüzdan adresine sizin açmış olduğunuz hesabın adını girmemiz gerekiyor. <clears throat> Yani hesabın adını nasıl giriyoruz? Kullanıcı adı olarak ne oluşturduysanız onu girmek zorundayız. Ben şu anda ilk açtığım hesabın adını yazacağım. Siz şurada görmüş olduğunuz gibi bakın burada hesap adı kripto maden diyor. Hatta şöyle direkt biz de kripto maden yazalım. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar buraya bir nokta ve ne isim vermek istiyorsanız o tamamen size kalmış bir şey. Burada hangi ismi vermek istiyorsunuz? Kripto maden yazdım ben de. Devam ettim. Ve son olarak arkadaşlar burayı siliyoruz. Ve sildikten sonra buraya yazmamız gereken password bölümünü gireceğiz. Çünkü hesabı açarken bizim şu cüzdan adresimize koyduğumuz pasaport şifre buraya da gelmek zorunda. Buraya da şifreyi ne koyduysanız eğer buraya yazıyoruz. Ve yazdıktan sonra Yapmamız gereken tek şey dosya kaydet. Bunu kaydettikten sonra akabininde direkt otomatik olarak ben daha önce kurduğuma gireceğim. Ama siz bunu direkt bastığınız zaman çalışacak. Şöyle çift tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekran şu anda kazıma başlayacak. Bu kazım yapmaya başlayacak. Biz de buradan Ice Mining bölümünden wallet kısmına tıkladığımız zaman şu an sizin buraya tıkladığınızda bir şey gözükmeyebilir. Onu da görmek için şuraya tıklayıp şu iki noktadan sonra cüzdan adresinizi girmeniz gerekiyor. Bunu girdikten sonra otomatikmen bütün bilgileriniz yaklaşık bir dakika içerisinde falan buraya kazım gücünüz gelmiş olacak zaten. Ben totalde dün gece 3 saatlerinde falan 24-25 saatlik bir kazım gerçekleştirdim. Ben de Ryzen 5 3500 bir işlemci var. Akabininde de çalışan rigimde de Celeron G5905'ti sanırım. Yanlış olmasın. Hemen şuradan bakalım. Celeron 5905'lik bir işlemci var. Burada da kazım yapmaya başladım. Bunu daha sonra anlatacağım sizlere. Ve burada kazım yaparak şurada da belirttiği gibi minimum bir epic olduğu zaman direkt buradaki cüzdan adresinize otomatikmen yollayacak. Onu da nasıl yollayacak? Buraya geldikten sonra arkadaşlar buraya şuradaki buraya epic yazıyoruz. Şu anda okumadı. Hemen bir saniye bekletiyorum. Evet, en son bir cüzdan alma bölümünde kalmıştık. Cüzdan wallet donmuş. O yüzden tekrar girdim. Buraya Epic yazdıktan sonra yatırma bölümüne tıklayıp onayla ve devam et dediğimizde bu bizim cüzdan adresimiz. Bu cüzdan adresini kopyalıyoruz. Ve burayı tekrardan yenileyelim. Burada bunu yapıştırdıktan sonra koymuş olduğunuz şifreyi giriyorsunuz. Şu anda invalid password dedi, yanlış yazdım. Akabininde burası bir epic olduğu zaman ödemeyi gerçekleştirecek. Daha ödeme almadığım için şu anda net bir bilgi veremiyorum. Ödeme aldığım zaman sizleri daha da bilgilendireceğim. Yani bakalım nedir ne değildir bilmiyorum. Şu anki değeri bu 2010, 2019'da çıkmış sanırım coin. Coin değil de bir tek bu borsa beni biraz işkillendiriyor. Ona da bakacağız, göreceğiz. Ya denemekten zarar gelmez. Neticede riglerinizde boş duran veya bilgisayarınızda boş duran işlemcilerle bunu gerçekleştirebilirsiniz.
Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Görelim. Ödeme aldığım zaman da tekrardan zaten bilgilendirmek için bir video daha çekeceğim. Onun haricinde görmüş olduğunuz gibi şu an sistemi kapattığım için gözükmüyor. Bu da yaptığınız kazımlar. Buraya total bakiyeniz vesaire. Yani günlük yine bir 10-11 lira falan iki işlemciye bırakır diye düşünüyorum. Ryzen 5 3500'de G5905'e. Bakalım ödeme alabilecek miyiz? Onu çok merak ediyorum. Onun da olması için 5-6 gün falan sürer muhtemelen dolması. Bir ödeme alalım. Bakalım inşallah her şey istediğimiz gibi gider. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videonun ortasında donan yerde göstermek istediğim sadece Ice Mining'e girdikten sonra Wallet bölümünde sizin cüzdanınız burada gözükmeyebilir. Bunu görmek için de yapmanız gereken tek şey buraya tıklayıp sizde iki nokta kalmış olabilir. Buraya cüzdan adresinizi girmek. Cüzdan adresinizi girdikten sonra otomatikman kazım ekranınız bu sayfaya düşecektir. Ufak bir aksaklık yaşadım. Çok da böyle edit yapmayı bilmediğim için videoyu baştan çekmek istemedim. Sona ekledim. Tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın.